Mardin'in Midyat ilçesinde ise devriye görevi yapan sivil polisleri şüphelenerek durdurmak istedikleri bir araçtan uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Olayda bir polis şehit oldu, bir polis yaralandı. Olay saat 21.30 sıralarında Cumhuriyet Bulvarı'nda meydana geldi. Devriye görevinde bulunan sivil polisler plakası henüz belirlenemeyen bir otomobilden şüphelenerek durdurmak istedi. Yavaşlayan otomobilden uzun namlulu silahlarla içinde sivil polislerin bulunduğu araca ateş açıldı. Saldırganlar kaçarken araçta bulunan iki polis ağır yaralandı. Yaralı polisler ambulanslarla Midyat Devlet Hastanesi'ne sevk edildiler. Ağır yaralı polislerden biri tüm müdahalelere rağmen şehit oldu. Güvenlik güçleri saldırganların yakalanması için operasyon başlattı. Öte yandan olayın terör bağlantısı olup olmadığı da araştırılıyor.